Açık Öğretim Ortaokulu iki bin on sekiz iki bin on dokuz öğretim yılı ikinci dönem sınavı ikinci oturum sekiz yüz otuz Türkçe sekiz. Soru bir. Zor sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde baskı anlamında kullanılmıştır? A. Annemin zoruyla aldığım gömleği pek beğenmedim. B. Polisler öfkeli kalabalığı zor sakinleştirdiler. C. Bu işi kendi başımıza halletmemiz zor. D. Yarışmanın bu parkuru gerçekten çok zordu. Doğru cevap A. Annemin zoruyla aldığım gömleği pek beğenmedim. Soru iki. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kandırmak, yanıltmak, gösterişle aldatmak anlamında bir deyim kullanılmıştır? A. Beni koruyor gibi görünerek göz boyuyordu. B. Sabah aldığı gazeteleri gözden geçirdi. C. Bu futbolcu antrenmanda göz doldurdu. D. Yeğenim göz açıp kapayıncaya kadar büyüdü. Doğru cevap A. Beni koruyor gibi görünerek göz boyuyordu. Soru üç. Çekinerek bakıyor penceredeki saksı, kente uzak, kırlara yabancı. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? A. Abartma, B. Kişileştirme, C. Karşıtlık, D. Benzetme. Doğru cevap B. Kişileştirme. Soru dört. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? A. Sonunda çimenler yeşillendi, papatyalar çiçek açtı. B. Emre bana bakmak için arkasını döndü. C. Tezgahtar elbise seçmeye çalışan bayana seslendi. D. Benim saçlarım seyrek, seninki kadar sık değil. Doğru cevap D. Benim saçlarım seyrek, seninki kadar sık değil. Soru beş. bir. Zorluk seni zorlayacağına sen onu zorla. iki. En büyük zorluklar onları beklemediğimiz yerlerde çıkar. üç. Hayatta en zor şey amaçsız insanlarla birlikte yaşamaktır. dört. Zorluktan kurtulmanın tek yolu onunla savaşmaktır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır? A bir ve üç, B bir ve dört, C iki ve üç, D iki ve dört. Doğru cevap B. bir ve dört. Soru altı. bir. Sözcükler sessiz, renksiz, kokusuzdur. iki. Ama bir araya gelerek olmayanı düşüncede yaratmayı başarırlar. üç. Resmin, fotoğrafın yaptığı gibi tıpkı. dört. Bir anı, bir düşünceyi somutlaştırarak görünür yaparlar. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde benzetme yapılmıştır? A bir, B iki, C üç, D dört. Doğru cevap C üç.
Soru yedi. Günümüzde birçok insan iş beğenmiyor. Nokta nokta. Bizim iş beğenmemek gibi bir lüksümüz olmamalı. Ne iş verilirse onu yerine getirmek için canla başla çalışmalıyız. Bu metinde boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Hatta, B. Böylece, C. Çünkü, D. Oysaki. Doğru cevap D. Oysaki. Soru sekiz. Bütün çalışma gücümü yitirdiğimde yaşlanmaya başlayacağımı biliyorum. Çok çalışırsam çok yaşayacağıma ve geç yaşlanacağıma inanıyorum. Hayat benim için bir meşaledir. Bu meşalenin güçlü ve parlak bir şekilde yanmasını sağlamak istiyorum. Bu sözleri söyleyen biri için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Planlı ve disiplinli bir hayat yaşamaktadır. B. Çalışmanın insanı dinç tuttuğunu düşünmektedir. C. Mutlu olmanın çalışmayla gerçekleşeceğine inanmaktadır. D. Hayatını okumaya ve yazmaya adamıştır. Doğru cevap B. Çalışmanın insanı dinç tuttuğunu düşünmektedir. Soru dokuz. bir. Hem bana hem de etrafımdaki tüm insanlara harika bir enerji veriyorsunuz. iki. Anneme bir programınızı ilettim. üç. Sonuç gerçekten inanılmazdı. dört. Annem çalışma hayatıyla ilgili müthiş bir değişiklik yapmaya karar verdi. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde kişisel bir görüşe yer verilmemiştir? A bir, B iki, C üç, D dört. Doğru cevap B iki. Soru on. bir. Domates çocukluğumuzun baş tacıydı. iki. Eskiden eve fazla domates alınmazdı. Çünkü kısa sürede çürümeye başlardı. üç. Oysa şimdiki hormonlu domatesler günlerce bozulmadan durabiliyor. dört. Fakat şimdikiler sanki bir ressam tarafından boyanmış gibi. beş. O zamanlar hormonsuz olduğu için rengi şimdiki gibi kıpkırmızı da değildi. Bu metnin anlam bütünlüğünü sağlamak için numaralanmış cümlelerden hangileri yer değiştirmelidir? A iki ve üç, B iki ve dört, C üç ve beş, D dört ve beş. Doğru cevap D dört ve beş. Soru on bir. Öncelikle kitabın doğasına uygun bir kapak olmalı. Kişi kapaktan kitabı okumadan önce farklı, okuduktan sonra farklı anlamlar çıkarmamalı. Bunun yanında tabii ki tüm dünyada geçerli olan grafik tasarım kuralları çiğnenmemeli. Diğer bir husus ise yayın evlerinin daha çok önem verdiği pazarlama konusu. Tasarlanan kapağın pazarlama konusunda ne kadar yeterli olduğu da çok önemli. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermek amacıyla yazılmıştır? A. Kitap kapakları tasarlanırken nelere dikkat edilmelidir? B. Kapak tasarımı aşamasında yayın evlerinin istekleri nelerdir?
C. Kitabın konusu kapağını tasarlarken sizi yönlendiriyor mu? D. Kapağını keşke ben tasarlasaydım dediğiniz bir kitap var mı? Doğru cevap A. Kitap kapakları tasarlanırken nelere dikkat edilmelidir? Soru on iki. on yaşındaki bir Japon çocuğun en büyük hedefi dünyaca ünlü bir judocu olmakmış. Ama bir trafik kazasında sol kolunu kaybetmiş. Çocuk istiyor diye ailesi onu Japonya'nın en ünlü judo hocasının yanına vermiş. Hoca çocuğa tek kolla yapabileceği bir fırlatma hareketi göstermiş. Çocuk zamanla hareketi şimşek hızıyla yapmaya başlamış. Sonrasında bir turnuvaya katılmış ve şampiyon olmuş. Kendisine şampiyonluğun sırrını soranlara üç sırrım var. Birincisi aklıma bir hedef koydum. İkincisi judonun en zor fırlatma hareketlerinden birini çok iyi öğrendim. Üçüncüsü öğrendiğim harekete karşı tek savunma hamlesi vardır. Hareketi yapanın sol kolunu tutmak demiş. Bu metnin ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? A. Hedeflerimize giden yolda size yol gösteren en önemli özelliğiniz kişiliğinizdir. B. Hayattaki hedefleriniz çevrenizle kurduğunuz ilişkileri etkiler. C. Hedefinizde kararlıysanız zayıf yönlerinizi bile avantaja çevirebilirsiniz. D. Bir hedef koyarken o hedefin kendinize uygun olup olmadığına dikkat etmeniz gerekir. Doğru cevap C. Hedefinizde kararlıysanız zayıf yönlerinizi bile avantaja çevirebilirsiniz. Soru on üç. Güzel konuşma ve hitabet eğitiminin amacı doğru iletişim kurmak, duygu ve düşüncelerin etkili bir şekilde aktarılmasını sağlamaktır. Böylece sesini ve bedenini uyum içinde kullanabilen ve hedeflerine ulaşmada bunu etkili bir yöntem olarak benimseyen bireylerin yetiştirilmesi hedeflenmektedir. Bu yüzden Türkçe öğretim programında bununla ilgili kazanım ve etkinlikler yer almaktadır. Bu kazanım ve etkinlikler uygulamaya dayalıdır. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmış olabilir? A. Makale, B. Anı, C. Destan, D. Tiyatro. Doğru cevap A. Makale. Soru on dört. Dünyanın önde gelen sulak alanlarından Gediz Deltası, İzmir Kuş Cenneti olarak da anılır. Türkiye'deki dört yüz altmış kuş türünden iki yüz yetmişini barındıran delta, geçen yılın olumsuz hava koşullarının ardından bu yıl canlılığına ve üretkenliğine yeniden kavuştu. Nesli tehlike altında bulunan tepeli pelikan, küçük kerkenez, Sibirya kazı gibi türlerin görülebildiği bir alan Gediz Deltası. Bu metinde Gediz Deltası ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. İklim şartlarındaki değişiklikten etkilendiğine, B. Hangi kuş türlerine ev sahipliği yaptığına, C. Diğer adının ne olduğuna, D. Yaz mevsiminde kuş türü sayısının arttığına. Doğru cevap D. Yaz mevsiminde kuş türü sayısının arttığına.
Soru on beş. Aşağıdaki altı çizili zarf fiillerden hangisi cümleye durum anlamı katmıştır? A. Arkadaşların zamanını spora ayırırken sen sadece evde oturdun. B. Sınıf başkanı seçilemeyen Ayşe eve üzülerek geldi. C. Eve gelir gelmez eşyalarını toplayıp arkadaşına gitti. D. Markete girince alacaklarımı hatırladım. Doğru cevap B. Sınıf başkanı seçilemeyen Ayşe eve üzülerek geldi. Soru on altı. Aşağıdaki altı çizili sözlerden hangisi cümlenin öznesidir? A. Yağmur yağınca kendimi buruk hissediyorum. B. Kapıyı kapatıp dışarı çıkmamı söyledi. C. En büyük çocuk evin her işine koşuyor. D. Ablam bardağını yıkayıp masaya koydu. Doğru cevap C. En büyük çocuk evin her işine koşuyor. Soru on yedi. Birçoğumuz gibi Ahmet'in ailesi de bu mahalleye bin dokuz yüz yirmi dört yılının Mart ayında Sinop'tan göç etmiştir. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerin hangisinde büyük harflerin yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A bir, B iki, C üç, D dört. Doğru cevap B iki. Soru on sekiz. Merhaba, kavunlu dondurmanız var mı acaba? Ah, maalesef biraz önce bitti. Bu konuşmada ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Doğru cevap C. Virgül, soru işareti, ünlem, nokta. Soru on dokuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiil edilgen çatılıdır? A. Tarihi filmleri izlemeyi çok seviyorum. B. İlaçları doktora danışmadan içmemeliyiz. C. Kaktüsümüz bu senede çiçek açtı. D. Stoktaki bütün araçlar satıldı. Doğru cevap D. Stoktaki bütün araçlar satıldı. Soru yirmi. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. on yaşında en kısa boylu kişi Çetin'dir. B. on yaşından sonra boyu en fazla uzayan kişi Şenay'dır. C. on beş yaşında en uzun boylu kişi Aslı'dır. D. on beş yaşından sonra herkes aynı ölçüde uzamıştır. Doğru cevap C. on beş yaşında en uzun boylu kişi Aslı'dır.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.